Merhabalar, bugün sizlerle şöyle bir şey yapacağız. Çok eğlenceli. Öncelikle malzemelerimiz bir tane şöyle kürdan, dört tane yuvarlak kesilmiş kağıt. Fakat şu ikisini bu incelikteki bir A dört kağıdından elde ediyoruz. Diğer ikisini ise ben kullanmadığım bir e, kuru kalemden elde ettim. Bunun kartonunu kullandım. İki tane de buna göre biraz daha kalın yuvarlak kesiyoruz. Bir de bakın e, yaptığımız şeyde şunun oynamaması gerekiyor. Bunun için de ben silgi kullandım. Siz de silgi kullanabilirsiniz. Silgim şöyleydi. Şu kadarcık kestim. Ve onu da ikiye böldüm. İki tane de şu şekilde kesilmiş silgiye ihtiyacımız olacak. Bir de bakın gördüğünüz gibi tam bunlardan sekiz tane var bunda. O incelikte kesilmiş sekiz tane, isterseniz renkli, isterseniz beyaz kağıt da kullanabilirsiniz yine. sekiz tane kağıda ihtiyacımız olacak. Evet, şimdi yapılışına geçelim. Aslında yapılışı çok kolay. Öncelikle kestiğimiz yuvarlakların ortasını deleceğiz. Bunun için orta noktayı bulacağız yuvarlaklarda. Şöyle katlıyorum. Daha sonra açtım. Bakın böyle çizgi oluştu. Şimdi o çizgileri üst üste gelecek şekilde katlıyorum. Evet, orta noktasını buldum. Oraya bir delik açıyorum. Şimdi aynı şekilde bunu da biraz kolay yapacağım bu işi. İki kağıdı üst üste koydum ve daha önce delmiş olduğum yerden tekrar deliyorum. Burada dikkat ediyoruz çünkü kürdanın ucu sivri. Deldim. Şimdi kartonları deleceğiz. Bunun için şu delmiş olduğum kağıtlardan bir tanesini üstüne koydum ve bir kalem aldım. Orayı şöyle boyuyorum. Nereye deleceğimi bulayım diye. Daha sonra yine aynı şekilde bunu da şöyle işaretledim. Ve oraları deliyorum. Evet, şimdi şu kağıtlarımızı ayarlayacağız. Siz beyaz kağıttan yapıyorsanız bunu bu şekilde koyun. Ve şu hizadan kesebilirsiniz. Direkt böyle kesseniz de olur bu uzunlukta. O da gayet güzel bir uzunluk oluyor. Evet. Şimdi keselim. Hatta ben de öyle yapacağım şu an. Şöyle işaretleyeyim ve keseyim hepsini.
Renkli kağıdınız yoksa şöyle kendiniz renklendirdiğiniz kağıtları da kullanabilirsiniz. Evet. Şimdi yapıştırıcıya ihtiyacımız olacak. Öncelikle alt kısmı yapıştıracağız. Bakın gördüğünüz gibi şu alt kısım biraz daha deliği fazla delinmiş. Şimdi onu ayarlayalım. Bakın burada sadece dar bir delik yaptık. Bunu biraz daha genişletelim. Deneyelim. Evet, gördüğümüz gibi bu şekilde. Şimdi üzerine yapıştıracağız bu kağıtlardan bir tanesini. O yüzden bunu da o şekilde genişletelim. Rahat hareket edebilmesi için çevirdiğimizde. Evet. Şimdi yapıştıracağız. Yapıştırıcımızı alıyoruz. Evet, daha sonra beyaz kağıdımızı üzerine şu şekilde yapıştırıyoruz. İlk aşamamız tamam. Şimdi bakın şu alt kısmı yaptık. Üst kısmı yapacağız. Öncelikle bunu çubuğumuza şöyle geçirelim. Rahat oynayabileceğinden emin olduktan sonra silgilerimizden bir tanesini şuraya geçiriyoruz. Dikkatli olalım çünkü burası sivri. Evet. Bu bizim yukarıdaki yuvarlağımızı sabitleyecek. Daha sonra yuvarlağımı geçiriyorum. Henüz daha bu silgiyi geçirmeyeceğim çünkü buraya yapıştırma işlemini gerçekleştireceğiz. O yüzden yapıştırıcımızı dökelim.
Daha sonra şimdi üstteki beyaz yuvarlağımızı alıyoruz ve burayı da kapatıyoruz. Şimdi küçük düzeltmelerinizi yapabilirsiniz isterseniz. Bunu yaptıktan sonra şimdi silgimizle burayı da kapatalım. Şöyle. Evet. Sıkıştırdık. Gördüğünüz gibi yapmış olduğumuz şey hazır ve çok eğlenceli. Ben şöyle bir şey daha yaptım. sekiz tane yaptık ya, aralardaki, e, kağıtları kestim ve daha sonra kalan kağıtları da şöyle beyaz kağıtlar yapıştırdım. Böylelikle hafif rüzgar yapan bir tane daha elde etmiş oldum. Ayrıca gördüğünüz gibi renkli kağıtlarla çok güzel durdu. İyi eğlenceler.